Çıkın ışığa buluşabilenler, sevindirebilenler, değişebilenler. Tiyatronun Eylül'ü geliyor. on dördüncü Kıbrıs Tiyatro Festivali altı Eylül'de başlıyor. altı Eylül altı Ekim tarihleri arasında tiyatro coşkusu yeniden yaşanacak. Lefkoşa Türk Belediyesi'nin sunduğu Akgünler Turizm ana sponsorluğunda gerçekleşen on dördüncü Kıbrıs Tiyatro Festivali'nde birbirinden değerli oyunları izleyebileceksiniz. Dostlar Tiyatrosu, Bir Delinin Hatıra Defteri, Tiyatro Aşk, Kanatsız Güvercinler, Siyah Beyaz ve Renkli, Tesir, Nilüfer Belediyesi Tiyatro Topluluğu, Tersine Dünya, Lefkoşa Belediye Tiyatrosu, Soytarılar Okulu, Lefkoşa Belediye Tiyatrosu, Ev, Entropi Sahne, Yastık Adam, Semaver Kumpanya, İçeridekiler, Hayal Perdesi, Üç Kız Kardeş, Talimhane Tiyatrosu, Göl Kıyısı. Tüm oyunlar Yakın Doğu Üniversitesi Atatürk Kültür ve Kongre Merkezi'nde saat yirmi birde sahnelenecektir. Biletler Dereboyu Avenue Cinemex gişelerinden temin edilebilir. Telefon yirmi iki yetmiş sekiz yedi yüz seksen iki. Bilet almayı ertelemeyin. Hayatı ve insanı aydınlatan tiyatronun ışığında buluşalım. Karanlıkta görmek için tiyatro.